Merhaba arkadaşlar. Ösym tarafından on bir Ekim iki bin yirmi tarihinde yapılacağı duyurulan E K P S S iki bin yirmi sınavının Sağlık Bakanlığı Covid on dokuz Bilimsel Danışma Kurulu'nun tavsiyesi üzerine E K P S S sınavı uygulanma tarihi yeniden belirleneceği ve kamuoyuna duyurulacağı bildirildi. Peki şimdi ne olacak? Instagram, Telegram ve Twitter olmak üzere birçok sosyal medyada bu konu tartışılıyor. Ben de sınava girip ders çalışırken hep memur olmayı hayal ediyordun. Hatta bu hayal uğruna işten çıkıp ders çalıştın. Nisan'da yapılacak sınav ertelendi ve sen bunda da vardır bir hay-, hayır diye düşünerek bıkmadan, usanmadan virüse rağmen sınava hazırlandın. Ösym sınavın ertelendiğini açıklayarak resmen E K P S S sınavını yılan hikayesine döndürdü. Oturup ağlayıp sızlanmakla bu iş olmaz. Hemen üzülme. Bugün kendine zaman ayır ve Umudunu Kaybetme filmini izle. Daha sonra ders çalışmaya kaldığın yerden devam et. Sen de bir gün hayallerine kavuşacaksın. Unutma, sağlık yoksa hiçbir şeyin önemi de yok. Hiçbir şey senin sağlığından daha önemli değil. Keşke yeterli önlem alınıp E K P S S sınavı yapılsa. Sizin gibi biz de neler olacağını merak ediyoruz. Ev okulu ile E K P S S hazırlıkları devam edecek. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsin. Her şeye rağmen ders çalışmaya devam edeceğiz. Unutma, senin ders çalışmamanın başkaları için avantaj olacak. Moralini bozma, ev okulu ile sınava hazırlanmaya devam et.